Kurban olayım hepinize de. Başta emmimin oğluna. Ondan sonra
Siz de söyleyin.
başta İyi miyiz? Yani ben öyle canı sevmiş.
Bir tane öpeyim seni. Dur la bir tane öpeyim.
Ben
Nedir sende bu gam bu keder, fidanlar kurumuş boynumu büker.
Boyun, getir yanağını getir yanağını.
Tomurcuk güllerin gözyaşı döker.
kahve şey yapın ya.
Bülbüller ötüyor da dallar perişan, perişan, perişan. Bülbüller ötüyor da dallar perişan, perişan.
Kurban olayım. Sinan. Sinan. Sinan Cengiz'in kurban olurum ben ya. Tamam mı? Ya tamam. Sinan Cengiz'in tamam kurban olurum. Sinan, Sinan. Kurban olurum. Hepinize kurban olurum. Çok güzel. Evet.
Gel beni bir görüp ağlama, mateme bürünüp kara bağlama.
Vay kurban olayım vay.
Yazıktır bülbüle sitem eyleme.
<laughs> Abo.
Ertekinim dertli Ali perişan, perişan, perişan. Ertekinim dertli Ali perişan, perişan.
Ertekinim derdi dali perişan.
Ben de kurban olayım sana.
Nasip oldu gelmeye yarim, sil gözyaşını ağlama ne olur. Zaten gurbet yaktı sinem, bir de sinemi dağlama ne olur.
Benim dağlama ne olur, ne olur, ne olur, kız ne olur, ne olur.
Yar ne olur ne olur, kız ne olur ne olur ne olur. Bir de sinemi dağlama olur,
Sinemi dağlama ne olur, ne
Ne
yar ne olur
olur, ne
olur, ne olur.
ne kız ne olur ne olur ne olur.
olur, kız ne olur, ne olur.
Ay kurban olayım sana. Sana kurban olayım la.
Sevdandan acı varmış meğer,
Baba!
Tamam, o da abo diyor bak.
yoksulluk boynum eğer.
Baba!
Kısmet olur da gelirsem
Dinliyorum.
İnan.
eğer, bir daha gurbete yollama
Siker bizi bizi ya. Öyle.
İnan.
ne olur.
Baba bir
Fuat
Yar ne olur ne
Bu nasıl bir
İnan.
olur, kız ne olur ne
şey ya?
Fuat Moral değil ya. Fuat Moral.
olur ne olur.
Fuat Moral değil.
Bir daha gurbete yollama ne olur,
Bir de gurbet olur,
Kız ne olur,
yar ne
ne olur, ne
ne olur.
olur ne olur, kız ne olur ne olur ne olur.
olur, yar
Ben de sizin O zaman ne olur? O zaman ne olur? Hayır. Şimdi adam yani iyi. Yeni demeniz
Küfür etme, küfür etme.
Ya bir dakika oğlum ya.
Gerek yok.
Hasan isyan eder yazmaya,
O zaman ne olur yani?
derdimizi sıra sıra
O zaman ha.
İzmeye
dizmeye.
Yeni demeniz.
Gideriz seninle gezmeye, çıkar karayı bağlama ne olur, yar ne olur ne olur, kız ne Olur olur olur.
La oğlum bir dakika oğlum.
Çıkar
Karayı bağlama ne olur, yar ne olur ne olur,
kız ne olur ne olur ne olur. Nasıl dayanayım ben bu yaraya?
Bir ilaç edip de bağlamayayım. Yine bir ayrılık gider araya. Ah çekip sevdiğim
ağlamayayım.
Bir daha söyle gel.
Bir daha söyle.
Nasıl dayanayım?
Yok, yok, yok.
Hangisini?
Deminkini.
Nasip oldu herif. Nasip oldu gelmeye yarim, sil gözyaşın ağlama ne olur. Zaten gurbet yaktı sinem, bir de sinemi
Dağlama ne olur,
yar olur ne olur, kız olur ne olur, bir de
Sinemi dağlama ne olur,
yar olur ne olur, kız olur ne olur.
Ha çapşırlar devrim. Ya. Devrim. Ne? Şimdi para.
Sevdadan çıkmamış meğer, bu yoksulluk boynumu eğer.
Hepinize
Kısmet olur da gelirsem eğer,
Bir daha gurbete yollama ne olur,
Yar ne olur ne olur, kız ne olur ne olur.
Bir daha gurbete yollama ne olur,
yar olur ne olur, kız olur ne olur.
Hayatını Kurbanına ben size. Ne diye sen söylüyorsun? Değil mi? Değil mi?
Hasan isyan eder yazmaya, derdimizi sıra sıra
dizmeye.
Şey değil mi bu?
Gidersen gezmeye, çıkar karayı bağlama olur,
Seninle gezmeye çıkar bağlama ne olur yar olur ne olur
Yar olur ne olur, kız
Çakmak
Buraya mı?
olur ne olur.
ne olur.
Çakmak
Çıkar karayı bağlama ne olur, yar olur ne olur, olur.
Abo! Hepinize kurban oldum. Ne güzel değil mi?
Hasan'a, Hasan Durgun, köyümüzün yeni şairi. <laughs> Söz müzik ona ait.
Hasan Hayır hayır. Hasan değil. Hasan Ali Durgun.
Düzenleme bana ait.
Abi ne abi?
<laughs>
Hasan Ali Durgun. Hasan değil.
Hasan? Yok boş ver, biz Hasan.
Şu bir de şu türkü.
Kargışı var edem vefasız. Hadi bakalım oraya geçelim.
Var mı canım?
Çiğdem çiçek açtı, neredesin? Koyunlar kuzladı, dağlar yeşerdi. Oy, oy, oy.
Anne yardım edeyim mi? Anne.
Derelerde sular coştu, neredesin sen, sen?
Yardım edeyim mi?
Neredesin sen, sen? Neredesin sen, sen? Koyunlar kuzladı, dağlar yeşerdi. Oy, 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 oy. Derelerde sular coştu, neredesin sen, sen? Neredesin sen, sen? Neredesin sen, sen?
Nerelerde? Nerelerde?
Nerelerdesin sen?
Sinan.
Yok yok.
Getir. Getir getir.
Tamam.
Hayır.
Yok getir getir.
Bir dakika lan.
Yok yok. Var var.
Bana ilaç ettim dağın karını, o da söndürmedi yürek yarımı. Yedi yabancılar sordu halımı. Ölümlerden döndüm hanım, neredesin sen, sen? Neredesin sen, sen? Neredesin sen, sen? Ölümlerden döndüm hanım, neredesin sen, sen? Neredesin Sen, sen, neredesin sen, sen?
Sen, neredesin?
Doğru, ölümlerden korktum.
Doğru mu? Azıcık Ali'yi buldun değil mi? Ha. Tamam, buldum buldum.
Kızıltım dergi ocağlar geçti.
Çağlar geçti. Felek tırpan aldı sinemden biçti. Simsiyah saçlara çok aklar düştü.
Kurban olam.
Yo yo yo.
Kurban olam geldi.
Aha ömrüm geçti, hani neredesin sen sen neredesin sen sen neredesin sen?
Neredesin sen, sen, neredesin? Neredesin sen, sen?
Aha ben kocadım geçti ömrümün.
Neredesin sen, sen?
Sen sen neredesin sen sen neredesin sen sen?
Neredesin sen, sen?
Hasan bir türküyü söylesen.
Gel o.
Aha ömrüm geldi geçti, neredesin sen sen, neredesin sen sen, neredesin sen
Geçti sen neredesin?
Benim deliye döndüm.
sen?
Sağ ol.
Bağlama da ver.
Kapıya oturmuş önük dikiyi, ölem dikiyi.
Bu kalem
Yürüdükçe ince beli büküyü, sunam büküyü. Dedim sunam sen kimlerin yarisin, ölem yarisin. Söylemeden dolu gibi döküyü, neyden döküyü.
Aa, ağam da ağam.
ama bir de dertli.
Söylemeden dolu gibi döküyü, sunam döküyü.
Nasıl işin Ya az bir şey karıştırdı mı?
Vur la!
Vay vay! <laughs>
Bilmiyor ama iyi yaşa.
Havayı kapladı bir kara bulut, bir kara bulut. Verdim gülleri koynunda kurut, koynunda kurut. Sevdiğim vefasız, hayırsız imiş, hayırsız imiş. Hayırsız vefasız de onu unut, de onu unut. Hayırsız vefasız
De onu
unut, de onu unut.
Ne diyor?
Vay vay vay!
Ya kurban.
O çay içiyor, o çay içiyor.
Kime? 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 Kurban olayım ben sana.
Havaya çekildi bir kara perde, bir kara
Kime? Kurban olayım ben sana.
O çay içiyor, çay içiyor.
perde. Seni kim düşürdü bu zalim derde, bu zalim derde.
Allah
Sordum ki güzele eviniz nerede, köyünüz nerede?
Ay.
Ah ettikçe ciğerimi söküyor, neydem söküyor.
Aa burada lan.
Ah ettikçe ciğerimi söküyor, neydem söküyor.
Aa burada. Aa burada burada.
Var olun, var olun.
Kurban olayım ben.
O da konabilir yani.
He bak böyle açı iyi.
Böyle çekeceğim anı kalsın. Şöyle yapınca bak şöyle. Bak şimdi şöyle. Aa, güzel oluyor. Bak. <laughs> Aynı karedesin. Metin dayım uyudu.
Acar ovasını engin mi sandın? Ayağında botini var, zengin mi sandın? Her olur olmaz da canım dengin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yar seni. Her olur olmaz da canım dengin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yar seni.
Ay çaldım. Başka?
Bekle, bekle. Abi abi.
Lan benim.
Abi abi abi.
Ya yok ya, bunlarda iş yok büyücüklerin.
La oğlum ha.
Tutsana, o durmuyor, o durmuyor, hiçbirimiz durmuyoruz ya.
Abi. Lan sen beni çek bir dakika.
Ben
Lan
Abi buradan çek. Abi buradan çek durmuyor. Abi ne abi? Abi gel gel. Gel.
Kim duracak?
Tamam ben ben duruyorum ben duruyorum.
Ben senin elinde kaybediyorum.
Tutarım hadi ya. Ben ben tutarım tamam. Yine hadi. Tamam. Hadi ben ben tutarım hadi. Hadi.
Hadi.
Ya tutarım ben seni ya.
Ama bunlar hep kendi. Bunlar kendi hayrı yok ya.
Sobayı yerinden sökecekler vallahi.
Hiçbir ayakta durmuyor ya.
Ayağım.
Tuttu da kendi durmuyor ya.
Çok büyük.
Bir dakika. Yapacak mı? Yapacak mı? Hadi tuttum hadi. Başka yere yapmayacağım değil mi? Tamam hadi. Ben tutarım. Tutarım ben.
Vay! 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 Vay!
Nasıl?
Kolum ağrıyor. Dur oraya dur. Yaz ayda güzayna bağlıdır. Benim yarımda kara filli güllüdür. Çarşının dolusu da hep güzel olsa, benim başımda bir sunaya bağlıdır. Değil yeri de hancım yeri de yolcum yeri, gürcüm yeri. Değer yeri de halım yeri de gülüm yeri de morum yeri.
Vay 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 vay. Lan sizde iş yok, iş yok ya sizde.
Yok mu?
Vallahi iş yok ya sizde.
Ya ne oldu?
Sobayı, sobayı yıktınız ya.
Ya çöküyor dedim.
O soba gidiciydi zaten, gitti.
Sobayı yerinde düşürdüler.
Üç oldu bu ya.
Aa.
Üç, üçünde de beceriksizsiniz ya. Bizim yerimiz geniş olacak.
Kalsın kalsın öyle kalsın.
Aynen.
Aynen.
Dışarıda olacaksın.
Dışarıda oluyor zaten.
Nerede soba sen şurada soba?
Ha, ayağını uzatacağım bir kütük olacak.
Yok.
Sağlam bir kütük olacak.
Adam çı- depeye çıkıyor, depeye.
Şu benim. Tamam da az bir şey kayınca gidiyor bu, ne yapalım yani?
Adam dur adam duramıyor, depeye çıkma lazım.
Kızım alamıyor.
Babam böyle yapıyordu ha.
Gelin.
Dedem değil mi? He.
Yerimiz var ya. Bu tepe pullu tepe nerede yarim neni?
Pullu tepe nine yarim neni, bu gelir sere serpe nine yarim neni.
Su gelir sere serpe eskide yarim hani. Dediler yar uyumuş nerede yarim neni? Uyardım efe efe eskide yarim.
Efe yarim eski.
Nereye gidecek? Gel gel baba oynamaya. Gel gel.
Annem ağlama niye basın?
Baba. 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 Baba.
Şuraya gel şuraya.
Kavurma
Oraya gel oraya gel. Oraya gel.
Ağam yar, paşam yar.
Oraya gel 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 gel.
Halaycılar.
Basa, hadi gel Doldurdum basa basa, hadi gel yar.
Gel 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 gel. Gel gel.
Ama!
Yarim çok güzel, ağam yar, paşam yar.
Ama!
Gel gel.
Azıcık boydan kısa, hadi gel gel. Azıcık boydan kısa, hadi gel gel. Gel haydi hopla geldi gel gel.
Haydi haydi.
Fistanını topla geldi gel gel.
Hadi gel gel.
Haydi haydi hopla geldi gel gel.
Haydi hoppa geldi gel gel.
Ama!
Havaları boydan kısa hadi gel gel.
Topla geldi gel gel.
Ana ana.
Onu koyma. Olmadı.
Vallahi tuttular.
Ben çekiyorum çekiyorum durmuyor. Çekiyorum çekiyorum durmuyor vallahi.
Ha, tamam.
Bize bir serseri havası
<laughs>
Tamam.
çal.